Hocam siz yıllardan beri PKK'nın Stalinist, Leninist, Darwinist bir örgüt olduğunu anlatıyorsunuz. Sizin İnşallah.
Komünist. Ya kardeşim biz komünizmin ve sosyalizmin sosyal adalet yönüne bir şey demiyoruz. Onu Mehdiyet'ten almışlar çünkü. Mehdiyet'ten almış. Mehdiyet'e aittir sosyal adalet yönü. Komünizmin Allahsız, kitapsız, vicdansız, kan dökücü yönüne karşıyız biz. Sosyalizmin yani komünizmin. Aileyi, dini ve devleti reddeden yönüne karşıyız. Yoksa tabii ki biz sosyal adalet olsun isteriz, fakirler korunsun isteriz, işçiler korunsun isteriz. Kim istemez? Değil mi? Ama işçi sınıfı din ortaya çıkmak, ulan sınıf bilmem ne, oku bilmem ne yapıyorsun? Ne sınıfı ya? İşçidir adam, yarın bir gün patron olur, bilmem ne olur. Ne demek sınıf bilmem ne falan. Çok mantıksız laflar yani.
Evet.
Değil mi? Memur sınıfı falan. Hep vatandaş kardeşiz yani. Köylüsü de olur, işçisi de olur, bilmem ne. Karma karışız mesela. Benim dedem köydeydi. Ne akrabalarım var, işçi olan da var, memur olan da var. Ne alakası var ya? Ya sınıf şimdi babası işçi, annesi memur, öbürü öğrenci. Herkes bir sınıfa mı sahip şimdi burada? Bu ne demek ya? Aynı ailede. Sen kendi sınıfına git, ben kendi sınıfıma gideyim, ben o sınıfına gideyim. Böyle hikaye olur mu? Öyle bir şey yok. Ve komünizm de artık etkisini kaybetmiş. O zaman da modern bir şey olarak zannediliyordu. İngiliz gençler falan söylüyorum. Hav hav haşimi bilmem ne falan İngiliz gençler <laughs> şamata yapıyor o zaman 71'lerde falan. O zamanlar modern biliniyordu. İşte ho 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 Chi Minh 2-3 daha fazla Vietnam, Ernesto'ya binse alan bilmem ne. Bana öyle şamata yaparlardı o zamanlar. Efendim o Che'nin var ya yandan falan o şeyler ağzında proyla falan biraz da romantik buluyorlar o tip şeyler. Dağlarda falan millete kurşun sıkıyor bilmem ne falan. Onu yiğitlik gibi görüyorlar. Kardeşim tamam da sen orada kitle katliamı yapıyorsun. Oradaki dindar adamları yok ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ya bunun tatlı hikaye yönü yok. Kan döküyorsun sen. Nesi bunun tatlı yani? Sosyal adalet, sen nereden öğrendin bunu? Mehdiyet'ten öğreniyorsun. Mehdiyet'i nereden öğrendin? Tevrat'tan öğrendiniz. Kur'an'dan, hadislerden öğrendiniz Mehdiyet'i.
Evet inşallah.
Tek dünya fikrini oradan öğrendiniz. Yani bütün insanlığın kardeş olması fikrini nereden öğrendiniz? Tevrat'tan öğrendiniz. Ve Kur'an, hadislerden öğrendiniz. Dolayısıyla nedir yani? Dinsizlik mutluluk getirmeyeceği belli. Dinsizlik karamsarlık meydana getirir. Dinsiz bir adam mutlu olmuyor ki. Acı çekiyor. Dinsiz olup mutlu olan var mı bana bir gösterdi. Ya intihar ediyorlar ya kara kara düşünüyor köz köz. Din insanı mutlu eder. Açar, ferahlatır.
İnşallah.